Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silinmiş mesajları kurtarabileceğiniz, size bildirim geldiğinde saklayan bir uygulamadan bahsedeceğim. İsmi WAMR. Şu an uygulamaya neden basamıyoruz? Bir saniye. Şimdi basabiliyoruz. WAMR bir yedekleme uygulamasıdır. Bildirimleriniz için depolama alanlarınız belirli konumları için yedekleme hizmetleri sağlamak üzere Android app'lerini kullanır ve cihazınızdaki diğer uygulamalarla veya hizmetlerle etkileşime girecek. Dediğim gibi bir uygulama işte. Merhaba, WAMR bildirimleri okuyarak silinen iletileri kurtarmanıza olanak tanır. Burada hangi uygulamaları istiyorsak mesela WhatsApp'takileri kaydetsin, Instagram'dakileri, Snapchat'tekileri, Telegram'dakileri, bunun gibi mesela normal mesajları, bunun gibi şeyleri mesela mailleriniz silinmesini istemiyorsanız mesela önemli bir mail olur kaydedersiniz. İşte burada hangi uygulamayı isterseniz onu seçip ekleyebiliyorsunuz. Burada bir mesaj alın, mesaj silinsin, WAMR mesajları kurtarsın. Mesela ben arkadaşıma bir mesaj attım, görmesini istemediğim ya da yanlış bir mesaj attım. Basılı tutup herkesten sildiğimde bu uygulamada yine gözüküyor. Evet. Burada resim, video her şeyi de kaydedebiliyor. Otomatik başlatma ayarını açmamız gerekiyor. İkinci olarak multimedya dosyaları izin veriyoruz. Bildirim okuyucuyu da etkinleştirelim. Burada 5 saniye bekliyoruz. Kabul et. İleri diyoruz. Tamam diyoruz. Burada eski mesajlar geldi mesela. Burada silinen fotoğraf vesaire. Burada da kişilerin attığı durumları indirebiliyoruz telefonumuza. Instagram'da da aynı şekilde bildirim geldi mesela bu ekranımıza. Bildirim panelimize bildirim geldi mi burada da aktif bırakıyor mesela. Snapchat'te aynı şekilde mesela gördüğünüz gibi running mesajlar güncelleniyor. Aygül Ulu işte yazıyor. Ondan mesaj geldi. Telegram'da da aynı şekilde mesajlarımızda ve maillerimizde aynı şekilde. Yani ben beğendim bu uygulamayı. Kullandım da bayağı süredir. Size de önermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.